Harika. Şu şansa bak sen. Bugün beni kendi isteğinle aradın. <laughs> Havalara uçuyorum.
Bak beni dinle. iki yüz binim vardı ve altınlarımı da dört yüz bine sattım. Şu anda altı yüz binden fazlasını veremem. Lütfen beni anlamaya çalış, kabul et.
Beni iyi dinle. Bir milyondan aşağısını asla kabul etmiyorum.
Lütfen çaresizliğimi anlamaya çalış. Bundan fazlasını yapamam.
Bu benim sorunum değil.
Bak ben çaresiz biriyim. Lütfen bana bunu yapma. Lütfen senden rica ediyorum. Yalvarıyorum. Lütfen beni dinle.
Dinle, buna hiç şüphe yok. Eminim öylesin. Ama toplumun kızların masumiyetine inanmalarını sağlamak biraz zor oluyor. Müstakbel eşine tek bir fotoğraf gönderirsem ya da o çocuğun annesine, sence ne düşünürler? Seninle ne yaparlar?
Seyf'i gerçekten çok sevdik. Var ya, yakında sizi evlendireceğiz.
Abla okulumu bitireceğim. İşe gireceğim, yükseleceğim. Daha çok erken.
Deli. Evlenince de okulunu bitirebilirsin.
Sorun ne abla? Neler oluyor abla? Ben evlenmek istemiyorum.
Nevin, karşına iyi bir teklif çıktı. Herkes çok mutlu. Biliyorsun. Özellikle de annem.
Başka çarem yok. Lütfen beni biraz anlamaya çalış. Sen benim ablamsın. Beni anlayabilirsin. Lütfen anla.
Nevin, niye başka çaren yok?
Alo? Hey, sen nereye daldın? Evlenmeden önce parayı hallet ya da şöyle bir şey yap. Abilerinden ya da babandan biraz borç al ve bana ver. Çok basit. Sana iyi bir fikir vereyim mi? Dinle. Bana para vermeden önce ölme.
Parayı verdikten sonra ne yaparsan yap, umurumda değil. İster öl ister yaşa. Bana o parayı kesin getireceksin.
Seni babaannesiyle tanıştıracak. Ondan sonra da anne babasıyla. Sen de Kamran'ı ailenle tanıştır. Eğer ailen de Kamran'ı sana uygun bulursa evleniyorsun demektir. Ama olmazsa o zaman Kamran'dan özür dilersin. Feyza ablanın yaşadıkları annenle babanı eminim çok yıpratmıştır canım. Ama sen evlenmeye karar verip onları mutlu edebilirsin bence.
Kafe mi? Kafede e, kızlar, erkekler böyle ciddi görüşmeler yapmazlar. Biz ciddiyiz ve sıradan gençler gibi orada görüşmemiz pek münasip olmaz. Anladın değil mi? <laughs> Evet. Ha, babaannem arıyor. Ha, alo babaanne. Evet. Hey, neden endişeleniyorsun? Geliyoruz. Tamam, onunla konuşmak istiyorsun. Evet, o yanımda. Al konuş, tamam mı? Babaannem seni istiyor.
Tamam.
Ha, şey ama az kaldı. Babaanne neden acele ediyorsun? Birazdan evde olacağız zaten. Biz gelince onunla oturup yüz yüze konuşursunuz, tamam mı?
N- neden kapıyı kapatıyorsun Kamran?
<laughs> Neden endişeleniyorsun? Bak, bu odayı sana aşık olduğum için çok güzel dekore ettim.
Dinle. Yemin ederim sen tanıdığım ulaşılması en zor kızsın.
Ne istiyorsun?
<laughs> Ne isteyeceğim? Ben sırf... Sırf seninle güzel zaman geçirmek istiyorum. Bu...
Kamran. Kamran, ben gerçekten sana güvenmiştim. Bu yüzden geldim. Senin böyle olduğundan haberim yoktu.
<laughs> Eğer haberin olsa benimle buraya o kadar kolay gelmezdin, değil mi? Hayır.
Büyük bir hata yaptım. Buraya gelerek büyük bir hata yaptım. Lütfen bırak gideyim.
Hadi ama neden ağlıyorsun? Ben seninle güzel zaman geçirmek istiyorum. Müstakbel eşine tek bir fotoğraf gönderirsem ya da o çocuğun annesine ne düşünürler sence? Seninle ne yaparlar? Sana iyi bir fikir vereyim mi? Bak, bana para vermeden önce ölme. Parayı verdikten sonra ne istersen yap. İster öl, ister yaşa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.